Sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf temel dini bilgiler dersi birinci dönem ikinci yazılı sorular ile karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer yedinci sınıf yazılar için de sağ üst köşedeki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Yukarıdaki hadiste İslam dininin hangi özelliğinden bahsedilmiştir? İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız demiş. Kim? Peygamber Efendimiz. Niye? Çünkü hadis demiş. E şimdi burada dikkat ederseniz bakın, sevmedikçe demiş. Yani İslam aslında bir sevgi dinidir. E şimdi baktığınızda tevhid dini diye bir A seçeneğinde var. Tevhid inancı neydi? Tevhid inancı Allah'ın bir ve tek olduğu inançtır. Bunu her dersimde zaten söylüyorum. Abdest almadan aşağıdakilerden hangisini yapabiliriz? Abdest almadan namaz kılamayız. Abdest almadan Kabe'yi ziyaret edemeyiz. Abdest almadan Kur'an-ı Kerim okuyamayız. Ama abdest almadan sadaka verebiliriz. Mesela Peygamber Efendimizin bir sözü var. Ne dedi? Gülmek bir sadakadır der. E o zaman biz abdest almadan gülebilir miyiz? Karşı tarafa bir sadaka verebilir miyiz? Evet, veririz. Kameranın yakınlık açısı nasıl? İyiyse yorum kısmına iyi diye yazın. Yoksa ona göre bir çözümleme yapalım. Aşağıdaki temizlik türlerinden hangisi manevi temizliğe girmemektedir? Bakın dikkat edin. Manevi temizliğe girmemektedir. Manevi temizlik nedir? Kalp temizliği, ruh temizliğidir. E bunlardan değil diyor. Yani elinizi ayağınızı yıkamak gibi bir temizliktir diye soruyor. Kimsenin arkasından konuşmamak manevi temizliktir. Kalbimizi kötü düşüncelerden korumak manevi temizliktir. Kendini büyük görmemek manevi temizliktir. Ama kirli elbiselerimizi yıkamak maddi temizliktir. Unutmayalım. İslam'a göre kimler sorumludur? Yani diyor ki İslam'ın ibadetleri, farz olan ibadetleri kimler yapmak zorundadır diyor. Zengin olan aklı başında her Müslüman kimse değil. İslamiyet zenginliğe bakmaz. Sadece hac ibadetini yapabiliyorsanız ya da zekat için de aynı şekilde zekat ibadeti için belli bir zenginlik şartı arar. Ama bütün ibadetler için böyle bir şart yoktur. Zengin olan takva sahibi kimse değil. Ergenlik çağına girmiş, aklı başında her Müslüman kimse. Bakın bir ibadetin, farz olan bir ibadetin size karşı sorumlu olabilmesi için ergenlik çağına girmiş olmanız lazım ve akli dengenizin yerinde olması lazım. Akli dengeniz yerinde değilse de yine bu ibadetlerde sorumlu değilsiniz. Ergenlik çağına girmiş, güzel ahlak sahibi kimse demiş. Bu da değildir. Aslında bu da sayılır bir nevi de neyse.
Sevgili Peygamberimiz abdest alırken bazı davranışlarından kaçınmış ve Müslümanlara abdest alırken bazı tavsiyelerde bulunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin tavsiyelerinden biri değildir? Peygamberimiz abdest alırken kıbleye yönelin demiştir. Abdest alırken konuşmayın demiştir. Abdest alırken suyu israf etmeyin demiştir. Hatta ne demiştir? Akarsu dahi olsa yanınızdaki suyu israf etmeyin demiştir. Ama abdest alırken suyu yüzünüze çarpın, öyle su etrafa saçılsın gibi bir şey söylememiştir. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi abdestsiz iken, abdestsiz iken yapamayacağımız şeyler arasında değildir? Bakalım. Abdestli iken namaz kılabilir, kılamayız. Kılabiliriz diyecektim yanlışlıkla. Abdestli iken, pardon özür dilerim. Ne dedik biz? Bakın abdestli iken namaz kılabiliriz. Abdestliyken Kabe'yi tavaf edemeyiz, edebiliriz. Abdestliyken ederiz. Hangisini edemeyiz diye sorduğu için orada bir karışıklık oldu. <laughs> Sonra ibadet amaçlı Kur'an okuyabiliriz ama oruç tutmakta bir abdest şartımız yoktur. Onun için abdestsiz iken yapamayacağımız şeyler arasında değildir demiş. Abdestsiz iken yapamayacağımız şeyler ne? Oruç tutmak. Aşağıda verilenlerden hangisine temizlikle ilgili değildir demiş. Temizlik imanın yarısıdır. Allah tertemiz olanı sever. Doğrudur. Allah temizdir, temizliği sever. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir demek temizlikle alakalı değildir. Şimdi sekizinci sorumuza bakalım. Burada bazı temizlik türleri var. Bunlar nelerdir? Bedende, elbisede, ibadet edilen yerlerde ve çevredeki kir ve pisliklerin giderilmesine maddi temizlik, maddi temizlik, ibadet etmeye engel olan abdestsizlik halinden kurtulmaya ise hükmî temizlik denir. Hükmî temizlik denir. Yani maddi ve hükmî B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarından değildir? Abdestin farzları nelerdir? Bakalım. Ağza buruna su verip yıkamak abdestin farzı değildir. Elleri dirseklerle beraber yıkamak, yüzleri yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklara kadar yıkamak abdestin farzlarıdır. Aşağıdaki ibadetlerden hangisini yerine getirmek için abdestli olmak gerekir demiş. E, abdestli olmamız için ol, abdestli olarak ne yapabiliriz? Namaz kılabiliriz. Zekatta ya da fitre vermekte ya da oruç tutmakta abdest şartı yoktur.
Geldik on birinci sorumuza. Artık biraz da sakin ilerleyelim. İnsanlardan bir grup bir evde toplanır. Kur'an Kur'an'ı okurlar. Şimdi arkadaşlar şöyle demeyin. Hocam okuma yazmayı yapamıyorsunuz, okuyamıyorsunuz falan demeyin. Yandan baktığımız için bazı kelimeleri tam net göremiyoruz. Yazıları da biraz küçük çıkarmışız. Ondan dolayı kusura bakmayın. Tekrardan devam edelim. İnsanlardan bir grup bir evde toplanırlar. Kur'an'ı okurlar ve onu aralarında konuşarak manasını anlamaya çalışırlarsa üzerlerine huzur ve gönül rahatlığı iner. Onları rahmet kaplar, melekler onların etrafını kuşatır. Hadisi şerifmiş. Yukarıdaki hadisten aşağıdaki ilkelerden hangisi çıkarılamaz? Bakın çıkarılamaz diyor. Maz. Kur'an'ı tecvidde okumak gerekir. Var mı öyle bir bilgi? Yok. O zaman bu çıkarılamaz. Diğerlerine bakalım. Kur'an'ı okumaya ve anlamaya çalışmak Müslümanlara gönül huzuru verir mi? Verir. Müslümanlar Kur'an üzerine düşünmek için bir araya gelmeliler midir? Evet. Kur'an ile meşgul olan Müslümanlar meleklerin, meleklerin yardımını görürler mi? Evet, görürler. Sözlükte emniyet ve selamet anlamının yanındaki esenlik veren, tehlikelerden kurtaran anlamına gelir. Terim olarak her türlü eksikliklerden ve noksanlıktan uzak, yaratmasında kusursuz olan, kullarına güvenlik, barış, esenlik ve sağlık veren, selamet veren anlamında Allah'ın güzel isimlerindendir demiş. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu kavram selam olacaktır. on altıncı sorumuza gelmeyelim, on beşinci sorumuza gelelim. Orada bir atlamışız. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şafilere göre vücudun herhangi bir yerinde akan kan veya irinden abdest bozulmaz. Doğru bir bilgidir. Lakin çizmeyi geçmeyecek kadar, bir çizme boyunu geçmeyecek kadar derler. O da farklı tanımlardır. Gusül abdesti olmadan namaz kılınmaz ve Kabe tavaf edilmez. Doğrudur. Bayılmak abdesti bu bayılmakla abdest bozulmaz demiş, yanlıştır. Akli dengenin gittiği her durumda abdest almak gerekir. Ağız dolusu kusmak abdesti bozar demiş. Bu da doğru bir bilgidir. Geldik boşluk doldurmaya. Bazı kelimelerimiz var. Bunlar nelermiş? Ev, sokak, cadde, park, okul gibi ortak kullanım alanlarının temiz tutulması nedir? Çevre temizliğidir. Teyemmüm için nokta nokta etmek şarttır demiş. Nedir? Niyet etmek şarttır. Sözlükte temizlenmek, arınmak anlamına gelen nokta nokta terim olarak maddi ve manevi pisliği gidermek olan kelime ise taharettir.
Taharettir. Vücudun abdest organlarından birinin sargısı varsa sargının üzerine mesh etmek gerekir. Mesela diyelim ki kolunuz yaralandı. Burada bir bandajınız var ve o bandajı çıkaramıyorsunuz. Abdest almanız gerekiyor. Çıkaramadığınızdan dolayı o bandajın üzerine mest etmeniz gerekir. Su bulununca ne bozulur? Teyemmüm bozulur. Peki teyemmüm. Hocam teyemmüm abdesti neydi? Teyemmüm abdesti suyun olmadığı ortamlarda bir toprakla alınan abdesttir. Unutmayın. Müslümanlar bazı özel durumlarda kirlilikten kurtulmak için bütün bedeni yıkayarak aldıkları abdest, boy abdesti, abdesti ya da gusül abdesti olarak geçer. Manevi temizliğin özü, bakın manevi temizlik, kalp temizliği demiştim değil mi? Kalp temizliği. Kişinin kendi davranışlarının sonuçlarını üstlenmesi sorumluluk. Samimi olmak, içten davranmak, gösteriş ve ikiyüzlülükten uzak olmak ise ihlastır. İhlas. İnsanları karanlıktan aydınlığa çıkarmak için Hazreti Muhammed'e vahyedilmiş güzel kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Bu da son sorumuzdu. yedinci sınıf temel dini bilgi sorularımızı on dakikada çözmeye çalıştım. Bazen biraz hızlı anlattım, bazen biraz ders anlatımı yaptım. Onların da notunu alabilirsiniz. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. <coughs> Ay. Çok yaşa dediniz herhalde, sizler de görün. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.